Son dönemin en sık karşılaştığımız ameliyatlarından biri obezite cerrahisi, obezite ameliyatları, mide küçültme ameliyatları ya da işte bu ameliyatların sayısındaki hızlı artışın ardından bu artışa dur demek için harekete geçildi. Artık ameliyatlar bu kadar kolay olunmayacak. Önce hastalara davranışsal ve psikolojik destek sağlanacak, ardından bir sonuç alınamıyorsa ameliyata başvurulabilecek. Peki nasıl bir hedef var, nasıl bir sonuca ulaşılabilecek? Ekranlara getirelim.
Hayatımı normal bir şekilde idame ettirmek istiyorum.
Obezite ameliyatı olmak zorlaşıyor. Sağlık Bakanlığı obezite üniteleri ve obezite cerrahisi uygulama üniteleri hakkında yönetmelikte değişikliğe gitti. Tüp mide, mide bypassı, ayarlanabilir mide bandı gibi cerrahi işlemleri yaptırmak zorlaştı. Obezite merkezlerinde uygulanan kriterler artık cerrahi merkezlerinde de geçerli olacak.
Bir çaresini tabii ki istiyorum.
Psikolojik ve davranışsal destek sonrası cerrahi tedavi yalnızca uygun kriterleri taşıyan hastalarda uygulanabilecek. Düzenlemeyle merkezlere yönelik denetimlerin artırılması da hedefleniyor. Düzenlemeyle çocuk cerrahisi uzmanları da eğitim ve kriterleri karşıladığı takdirde obezite cerrahisi yapabilecek.